En güncel haberler, son dakika gelişmeleri, piyasalarda yaşananlar. Hepsi ve daha fazlası bir tık uzağınızda. Yeni Akit nokta com nokta tr.
Moda Life'da zam yok. iki bin yirmi dört Haziran fiyatları devam ediyor. Tüm kartlara peşin fiyatına dokuz ay taksit. Üstelik bir günde teslim. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Ekonomik Bakış, bakış açınızı değiştirecek. Perakendeden gıdaya, emlak ve inşaattan otomotive, bilişimden şirket haberlerine kadar tüm sektörlerin analiz edildiği, finans piyasalarından haberlerin, ihracattan yatırıma öne çıkan gelişmelerin değerlendirildiği, Türk ekonomisine yeni bir bakış açısı getiren Ekonomik Bakış Dergisi uzman kadrosuyla her ay sizlerle. Sofya. Bulgaristan'ın başkenti ve en büyük şehri olan Sofya, bir milyon üç yüz bin nüfusa